1870'lerden sonra Batı etkisiyle 2. Abdülhamit'in kızı Naime Sultan Kemalettin Paşa ile evlenirken beyaz gelinlik giymişti. 2. Abdülhamit'in kızı Naime Hanım memleketimizde beyaz gelinliği ilk giyen kişi olarak biliniyor. Bundan sonra bindallı yerine büyük şehirlerde batı etkisinde uzun etek ve ceket takımlar giyilmeye başlanmış ve beyaz gelinlik yaygınlaşmış. Peki Naime Hanım beyaz gelinlik giymeye nasıl karar vermiş? Çünkü 1840 senesinde İngiltere Kraliçesi Victoria işte bu elbiseyi giymiş. Yani beyaz gelinliğin mucidi Kraliçe Victoria'ymış. Modelini de kendisi çizmiş, rengine de kendisi karar vermiş, her şeyine kendisi karar vermiş. Naime Hanım, Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa vardır. Bilirsiniz, benim izleyicilerim bilir. Gazi Osman Paşa'nın oğluyla evlenmiş kendisi. Fakat bahtsız bir kadınmış. Kocası kendisini kuzeniyle aldatmış ya. Yazık kadına. Kuzeniyle aldatılınca kocayı boşamış. Neyse, bu da böyle bir hikaye.